Deprem bölgesinde hasar gören köy evlerinin yerine yapılacak hafif çelik köy evleri için kazmalar vuruldu. Vatandaşlar Yerinde Dönüşüm projesi kapsamında hibe ve kredi desteğinden faydalanarak evlerini yerinde inşa etmeye başladı.
Yerinde dönüşümü kapsamında hafif çelik sistemden köy evlerimizin yapımına başladık. Vatandaşlarımız başvurularını yaptı. Çıkan bu başvurular sonucunda hak sahipleri için bazı bölgelerde tek katlı, bazılarında da ahırlı sistem dediğimiz iki katlı sistemi inşaatına başlayacağız. Çelik evlerin en büyük avantajı depreme dayanıklı olması. Çelik evler yalıtım olarak da çok güçlü olduğu için ısı ve ses yalıtımına sahip. Bu da tabii ki enerji verimliliğine de fayda sağlayacak. Dünyada da en çok uygulanan sistem, tüm her şeyle A'dan Z'ye anahtar teslim evlerimizi yakın zamanda teslim edeceğiz umarım.